Atıyorum. Rümeysa bakıyor mu lan?
Bakıyor bakıyor abi, at.
Tamam. Haydi destur.
Abi gülle mi atıyorsun, o ne?
Mithat hiç atamıyorsun geri zekalı ya. Şş, ne dönüyor lan bu böyle birader?
Abi serinletiyor o, bak yeni aldım.
Delikanlı o.
Lan abi niye tokatlıyorsun aleti, manyak mısın?
Döneklik yapma. Şamar hak etti o. Evet, fırınımız sıcak olduğu için kibarca kapatıyoruz.
Faruk Bey.
Evet, kapattık gördüğünüz gibi. Diskalifiye oldum galiba.
Evet Faruk Bey.
Hayırlı olsun. Uzuyorum ben o zaman. Size afiyet olsun.
Teşekkürler.
Melahat Hanım inşallah kazanamaz. Beter olur inşallah.
O kötü yorumları siz yazıyorsunuz ya. Benim içim gülüyor arkadaşlar. İçim gülüyor. <laughs> Şu an gülme geldi. Ama neyse boş ver. Ama gerçekten kötü yorumlar yazmayın. Sizi
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
İşçi dayanışması gününde tüm mesleklerden insanlar sokaklara toplandı. Ee, evet sizi tanıyalım. Adınız nedir ve hangi meslekle uğraşıyorsunuz?
Aha. Adım Dızcı Faruk. Ee, dızcılıkla uğraşıyorum. A adilik, köpeklik, şerefsizlik, bu alanlarda hizmet veriyorum. Ama bu aralar ekonomik kriz bizi de... Rıza Baba! Polis mi çağırdınız lan?
Ee, yok yok Faruk Bey yok.
Ha, yani gençken başladım.
Buyurun.
Benim zamanımda bu meslek değerliydi. Hiç unutmam. Unuttum. Ee, eskiden daha güzeldi ya. Yani her şey daha kolaydı. Daha iyi. Aa, beleş bisiklet ya. Şansa bak. Kıskanma ne olur, dızla senin de olur ya. Ne oluyor lan orada? Kim açtı lan beş yıldız orada?
Bakar mısın bir birader?
Aha. Eyvah eyvah.
Gel buraya gel.
Gel buraya. Eğer o virüs azıcık delikanlıysa bizim mahallemize giriş yapar kardeşim.
Haklısın Faruk abi, büyüksün.
Söz konusu mahallemse merhaba Azrail.
Büyük adamsın abi. Bizim Sabri terk etmiş abi, kaçmış mahalleden ya, dün duydum da.
Eyvallah. Zaten Sabri bir antilop kardeşim.
A- abi abi tamam abi tamam.
Kalleşin önde gideni kaç... Ya beni konuşturma şimdi, çocuklar var şimdi konuşacağım.
Bo olsun abi, boş ver boş ver.
Eyüp'ü mezara koymuşlar, ben tek mi yatacağım demiş kardeşim. Bu yo yo bu, bu öyle öyle.
Aa abi Faruk tamam abi ya.
Öyle öyle aslan.
Yani bir aralar girmeyi denedi bu virüs abi ülkemize de.
Evet evet, dış güçler bir denedi ama sokamadı kardeşim, sokamadı.
I tried to scream, but my head was underwater. They called me weak, like I'm not just somebody's daughter.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Hadi kendini bana öptür. E, her yerim yanıyor, ateşimi söndür. Bitiyorum ah yanıma yaklaş. Rengim benzin soldu, bu yüzümü güldür. Çaktırmadan yavaşça gel bana.
Ben Dızcı Faruk. Dızcılık mesleğini icra ediyorum. Mahallemde kısaca bana arkadaşlarım arsız hırsız köpek derler. Sağ olsunlar. Çok küçük yaşta o ışık vardı. Ben de öyle başladım.
Hiç yarına planı yok muymuş gibi yürür yanıma, düşecek yanıma hiç acıma.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Bir de bir lira var mı kardeşim ya?
Bir kuruşun bile yok. Hadi hadi git.
Bak bir kuruşun olmasa da olur. Ama bir duruşun olsun aslanım ya.
Ya çık git.
Vallahi canımı sıkma, adamı şarj aleti kablosuyla boğarım ha. Terbiyesiz.
Sen sen kafayı sıyırmışsın ya.
Neyse ama benim araba nasıl kardeşim? Hocam selamun aleyküm.
Aleyküm selam delikanlı, söyle bakalım.
Yıllar önce bir cuma akşamıydı hocam. Ben o gün yine oruçluyum ha. Hep acılar büyüttük biz. Enkazlardan çıktık, çürümüş anılardan, nöbetlerden bıktık. Sokak lambalarından hep korktuk. Hayatımız hiç aydınlık olmamış ki. Nereden bilelim ışığı hocam? Yeri geldi, takır tukur döşedik hocam mermiyi. Onları da kararttık. Yani biz orucumuzu hep acıyla açtık hocam. Derken o geldi. Sevmez dedim, sevdi. Olmaz dedim, oldu. Gitmez dedim hocam, gitti. Velhasıl kelam biz çok kazık yedik. Kazık yemek oruç bozar mı hocam?
Seninle tattım ben her mutluluğu.
Çık dışarı.
Hocam.
Çık dışarı.
Ya.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan. Yakıştı mı? Sadece sana bunu soruyorum hani. Yılların dostluğu var lan aramızda.
Ulan ben enayi miyim lan ha? Islanayım yere basıp ha? Y K S'den doksan beş aldım lan ben. Siz ne sanıyorsunuz lan beni?
Abi sen barajı geçememişsin ki ya.
Lan ben onu yüz üzerinden sanıyorum moruk ya.
Ee, yok abi.
Einstein de okuldan atılmış aslanım.
Evet.
Mark Zekeriya Berk de atılmış. Ben bu adamlarla takılıyorum.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Ünlü diye getirmiş ki adam. Ünlü adam ünsüz harf kadar. Bakın arkadaşlar şu an espri yaptım. Gülün.
Beni konuşturabileceğini mi sanıyorsun?
E konuşuyorsun ya.
Konuşuyorum da onu konuşmuyorum ki.
O dediğin ne?
Murat'ın öldürdüğü adamı demiyor.
Ya Osman burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Evet, indirin yavaş yavaş. Bakın Mithat Bey, Faruk Camcılık olarak titanyum gibi camlar satıyoruz maşallah.
Aha. Evet. Evet.
Bak.
Faruk Bey.
Ama size satmıyoruz Mithat Bey.
Faruk Bey niye?
Adam değilsiniz çünkü siz. Size sattığımız cam bu işte bak.
Allah Allah, e niye öyle diyorsun?
Sizin hak ettiğiniz bu, hak ettiğiniz. Cimri herif, şerefsiz, yürü.
Faruk oyuncağı beğendin mi?
Bu Cankan çalmıyor mu aslanım ya da İsmail Y K?
Ee, yok Faruk bunda ya.
At çöpe gitsin lan o zaman.
Faruk ne yapıyorsun?
Bu ne böyle salak salak şeyler getiriyorsun ya.
Adın ne senin?
Hepimiz Adem oluyoruz.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Hayır.
Hangi duayı?
Yengecim okumuyorum.
Bize de okur musun?
Tamam okurum.
Hadi oku.
Ee, Allah'ım orucumu kabul et. Allah'ım benim iki tane hasmım var. T K Eyüp ve Çakı Sabri. Onların oruçlarını kabul etme. Özellikle T K Eyüp bir soytarı şerefsiz.
Ee, sonuç ne?
Sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Deriko saçın örmezler, deriko saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela.